T R T nasıl bir T R T oldu? Yine Sayın Cem Toker.
Ben bu atamayı Bahçeli'ye mesaj olarak görüyorum. Hele Hilal Kaplan'ın yönetime alınması. Hani Bahçeli ile yavaş yavaş işte Biji Serok Erdoğan'dan sonra onu hazmetti Bahçeli. Ee, şimdi Hilal Kaplan'ın T R T'de yönetime alınması da ikinci bir mesaj. Adeta ben bu seçimden önce at değiştirecek de at bulamıyor bir türlü, işte değiştirecek, M H P'den inip kimin atına bineceği. Onun e, mücadelesini veriyor ama e, yani T R T zaten iktidara bağlı bir kurumdu. Konuşmamın başında da söylediğim gibi devletin e, tarafsız ve bağımsız olması gereken bütün kurumlar zaten bir parti genel başkanına bağlı gördüğünüz gibi. Onun e, fedailerinin bu görevlere getirilmesini ben yadırgamıyorum artık. Çünkü onlar artık birer devlet kurumu değil, parti kurumu olarak faaliyet gösteriyorlar. Ama burada esas sorulması gereken Bahçeli ne düşünüyor Hilal Kaplan gibi bir ismin. Onun da sicili belli, ortalıkta dolaşıyor geçmişteki e, siyasi görüşü, paylaşımları.
Evet.
E, mühim olan M H P'lilerin ne düşündüğü. Sanırım Cumhur İttifakı çatırdıyor.